Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar, bugün size söz dediğim gibi Nether'da güzel bir Skyblock serimize devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçen bölümde Nether için portal yapmıştık. Portal iyi oldu. Arkasında bir troll var arkadaşlar. Arkası boş. Şöyle göstereyim size. Ben geçen bölümde konuşmuştum. Neyse arkadaşlar, işte böyle gittim ben blok bayağı topladım. Sonra Nether'a gittikten sonra gördüğümüz kadarıyla çok yer var idi. Yer vardı. İşte bugün bu bölümde arkadaşlar Skyblocks'umuzu Nether'da devam ettireceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. İşte gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar burada başlamıştık. Lavımız, tahtamız. Bu ne bloğuydu? Karataş. Arkadaşlar, karataşımız vardı. Burada bir sinir bozanlarımız falan vardı arkadaşlar. Piglinlerimiz de var. Bunlara bir saldırı şimdi yapmayalım. Neden böyle oldu? Arkadaşlar, sesim geliyor mu bilmiyorum çünkü oyunun efekt sesi çok fazla. Oo. Yalnız burayı nasıl böyle yapmışlar? Ben bunu anlamadım. Arkadaşlar, bir de bu Skyblock serimizin son bölümü. Ben bu Skyblock serisini arkadaşlar bir arkadaşımla oynamıştı. Baktı ona fazla bir yer yoktu. Bazı yerler aslında aynı yerler. Bu ne? Yok ki. Bunları niye koymuşlar şimdi? Anlamadım arkadaşlar. Ses şu bayağı yüksek geliyor arkadaşlar. Ben şu durumu düzelteyim, hemen geleceğim. Arkadaşlar, durumu düzelttim. Biraz sesi kıstım yani. Çünkü arkadaşlar ses benim bile telefonumda kulaklarımı zıbardan çıkartıyordu valla. Buradan duyulunca şu an bir kısık gelmeye başladı arkadaşlar. İyi oldu hatta. Lan! Ne patladı? Dur.
Vallahi bu kırılmaz blok. Vallahi de billahi de kırılmaz blok. Nasıl? Kırılmaz blok normalde göğün yüzünde olmuyor mu? Bütün bloklar yok mu? Ne siz bu devam edelim de. Buraya yok yere bir şey patlattı ama. Bak ben orayı çözemedim şimdi. Devam edelim de burada bir şey yok gibi. Kılıça gidelim. Şimdi Enderman gelir de bizim var ya zıbardan bizi zırt patlatar. Bizi az önce ne patlattığını bilmediğimiz şeyi patlattı zaten. Burada her şey olabilir arkadaşlar. Skyblock serimiz arkadaşlar dediğim gibi son bölümü. Onun için bu bölümde bayağı eğlenmeye çalışırım. Bundan sonra başka seriler gelecek arkadaşlar. Evet şöyle bir gidelim. Ne bakıyor? Şahin gibi gözlerimiz de yanıltmadı arkadaşlar. Atmayın. Lan. Oldu. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Bir aksaklık oldu. Şuraları kazdım arkadaşlar. Az kalsın ölecektim diye öleceğimi tahmin ettim. Ateş söndükten sonra öleceğimi tahmin ettiğim için videoyu durdurdum ki videoyu fazla uzatmaya bir girdim orada nedir size. Sizce böyle kötü olmasın bir de eşyalarımızı. Bir de arkadaşlar ölmediğimin nedeni şu. Bakın bir de şuraları kazdım. Şu an Diamond zırh aldım videoya başlamadan önce. Ondan arkadaşlar ölmemişim. Şu iskeleti bir yakalım. Burası çok kötü. Fazla bir şey yok gibi arkadaşlar burada. Ağaçlar var. Biz neyi patlattı anlaşıldı şu an. Yapma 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 yapma. Okumu getirmiş miydim ben? Vallahi de billahi de getirmişim. Sen dur, sen dur. Cillop. Ne oldu lan? Lan? Aa, ben ona vurunca bunlar saldıracak değil mi bana? Tüh be. Yok yere kendimize düşman yaptık ya. Neyse başka bir yere gidelim. Bak şuraya. Baba baba. Oo, lavlar çok kötü.
Bazı bir şeyler gelmesin arkamızdan. Vursalar çok kötü ölürüm. Eşyalarım fazlasıyla bende. Bir de envanteri korumuz vardı bizim, değil mi? Ondan bir şey olmaz herhalde. Şöyle kılıç. Oh. Aha. Büyülü kitap ruh hızı. Bak örs yapsam eğer bunu ayağımı basarım ben. Bu böyle alınmıyor değil mi? Evet arkadaşlar. Bu kürekle alınıyordu. Babaları da yollarda dizeriz. Şunları da alalım. Yer doldu bayağı. Şu otları atalım. Bunlara ihtiyacım olmayacak. Toprağa atalım. Bak şunlar atmayalım. Şu kömür taşı. Altın bunlar. İp yana gereksiz şu anlık arkadaşlar. Bulaş çubukları gerekli. Bak tabela gereksiz. Kemik gereksiz. Bunların hepsi gereksiz arkadaşlar. Benim şu an ihtiyacım bunları yok. Diyorsunuz ki arkadaşlar yani sen kemiğini neden attın falan. Bakın burada kemik bloğu var. 3 tane yer dolduracak. Ne güzel. 9 tane bana kemik verecek. Bence harika. Başka neresi kaldı? İleri. Şöyle arkadaşlar son serimizin son bölümünde bir eğlenerek geçelim değil mi? Bütün her yere gidelim. Burada bir şey bırakmayalım. Daha. Burada zaten fazla bir yer kalmamış. Bölüm arkadaşlar kısa olacak. Fazla bir şey kalmamış zaten arkadaşlar. Bildiğimiz nasıl kısa bir yer. Adam her yeri nasılsa patlatmış. TNT'yle patlatmış. Yatakla mı patlatmış. Neyle patlatmış bilmiyorum. Bir şekilde ahır. Aha. Örümcek. Vallahi ödüm koptu. Lan ne vuruyor beni diye düşünüyordum. Ben ama onu vurmadım. Demek ki nedir de vurmadan da saldırıyormuş. Buna da tanık olmuş olduk. Aha da ruh kumu. Şöyle bir alalım ruh kumlarından. Sonra bir yürüyelim. Aha da biz ruh hızını bırakmışız arkadaşlar. Bizdeki akıl da akıl yani.
Kemik bloklarını bırakmıyoruz da gidip neyi bırakıyoruz? Ruh hızı. Bizdeki de akıl yani. Ne oluyor lan? Lan? Atma. Yapma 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 yapma. Olamaz. Nereye gitti lan bu? Bu değil. Bu da değil. Nerede lan bu? Arkadaşlar bizim okçu nerede? Anlamadım. Gitti ya. Okçu. Neyse bizim bu taraflarda hala yolumuz var arkadaşlar. Bayağı bir. Oo. Bunu arkadaşlar önlemli yapalım ki. Vallahi düşsek ölürüz. İkili de açalım. Görkem. Ne güzel görünüyor ama. Wither iskeletini spawn yapıyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar durun şöyle bir ekmek yiyelim. Şuralara gittik. Az önce zaten patladık orada. Bayağı bir eşyamız koyulacak var arkadaşlar. Var var, az değil. Çok da değil. İdare ederiz bunlarla. Ulan yanan okum gitti ya. Hadi canım. Bunların zehri de bir abartılı oluyor ya. Haydi ye şundan. Enderman'e bakma, Enderman'e bakma. Öyle. Aha sandık. Taş kılıç biliyorum. Ateşe dayanıklılık. Oo, ateşe dayanıklılık, ateşe dayanıklılık, ateşe dayanıklılık. Ateşe dayanıklılık işte bu. Oo, bir 8 dakika dayanalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. İpi koyduktan sonra arkadaşlar başka Wither kafası kalsın tabii. Kemikler atalım. Taşlar her zaman gerekli. Başka bir gereksiz eşyam var mı? Şu yayı atayım bir, hiç işe yaramaz. Kömür de işe yaramaz diyelim. Başka neyi var ki zaten burada? Arkadaşlar. Taş kılıç. Evet arkadaşlar da devam edelim. Arada videoyu durdurup arkadaşlar başka yerlere gidiyorum. Video kısa olmasını istiyorum çünkü fazla bir internet. Oo ya yapma yapma. Yapma yapma yapma. Ateşe ateşle karşılık verelim. Hem de büyük ateşle. Neden gitmiyor?
Yan. Öl. Geber. Daha ne diyeyim? Bu ne? Kesin bunu adam bunu yapan kişi kazayla yapmış arkadaşlar. Ruh hızı. Bakın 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 bakın. Oo. İyi yapmış bu ruh hızını vererek. Şu demiri bir atalım. Benim ihtiyacım yoksa nasıl olsa. Çakmağım var benim. Bu var. Bunu alırım ben. Lan Eray, ışıklarımız var mı bu fenerlerden? Var, şu demirlerin yerini alayım. Demir zaten videonun son serim. Son serimde arkadaşlar ne yapacağım ki? Deli etti bu ayakkabını. Başka bir şey yok ya. Yok işte, hiçbir şey yok arkadaşlar. Başka bir şey çıkmadı buradan. Böyle etrafını bir gezinelim bunun. Obsidyen eksikliği var bunda sanki. Ha vallahi var. Obsidyen eksikliği var. Bu böyle de olmuyor. Biz şunlara bir iyilik yapalım. Harika oldu. Ellerime sağlık. Nereden gireceğim lan beni? Ha. Şuradan bir parkurcu yetenekleri. Ya Allah! Arkadaşlar her yere gittik sanırsamsa. Evet, her yere gittik arkadaşlar. Hiçbir yer bırakmadık. Her şeyi yaptık. Her yere gittik. Her yeri karış karış araştırdık. Ve çok az sonuca vardık. Fazla bir şey yok arkadaşlar zaten burada. Gördüğümüz kadarıyla ruh hızımız atlarda, ateşe dayanıklılığımız var şu an. Arkadaşlar serimizin dediğim gibi son bölümü. Arkadaşlar bir de hatırlarsınızsa. Arkadaşlar bir de hatırlarsanız ben size... Lan! Bir tek bu Enderman mi yapmış yani burayı böyle? Lan bu ne? Ne yaptınız buraya? Ulan bütün dünya patlamış, sandıklar yine yerli yerinde ya. Sen benimle kalacaksın. Anladın mı? Benimle. Dur. Yerinde dur. Kımıldamadan dur. Buraya gel. Buraya gel dedim.
Seni şuraya bağlayacağım. Sen benim hayvanımsın. Gelecek. Daha artık bölüm yok. Daha önceden gelseydin. Bak işte burayı ne patlattı hiç bilmiyorum. Resmen kıyamet koptu. Nedir'den ne getirdim ben? Ne soktum içeri? Hiç bilmiyorum. Ne yaptım? Dünya dağıldı çünkü. Bakın bakın. Videoyu fazla uzatmadan zaten. Fazla bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Benim dostum bunu bitirmiş zaten. Bakın şurada bir lav var. Şurada orman, şurada orman, şurada orman, şurada da orman. Bakın sadece şu sandık var. İsterseniz onu da gelin. Video fazla sonra sadece oraya gidelim. Bazı sadece onlar var. Fazla bir şey yok arkadaşlar. Size dediğim gibi. Bakın orada samanlar var, orman var. Yine orman var arkadaşlar. Fazla bir şey yok yani anladığınız kadarıyla. Bu gerçek Skyblock serisi değil arkadaşlar zaten. Gerçek bir Skyblock değil. Ne oluyor lan? Bu da mı patlayacak şimdi? Patlasın lan. Yiyorsa patlasın. Büyülü yolda yürüyorum ya. Gerçek gerçek büyülü yolda yürüyorum. Eğildiğim yerde ben havaya mı uçtum? Aha da hızlandım bir anda. Ruh hızı. Adı üstünde arkadaşlar, ruh hızı. Ayakkabımda ruh hızı vardı arkadaşlar. Ruh kumun üzerine çıkınca hızlanıyorum. Aa, odun tahta falan vermiş. Bakın orman. Orman. Orman, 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 orman. Aha orada gizemli bir şey var. Arkadaşlar ben oraya gidip hemen videoyu başlayacağım. Son serimizi bari gizemli bir yere gidelim. Evet arkadaşlar şu an geldim dediğimiz yere. Oo. İpeksi dokunuş. Ne varmış? Keskinlik, geri tepme. Oo, bayağı bir şey var arkadaşlar. Dediğim yere geldim. Gerçekten ilginç şeymiş. Bundan başka ilginç şeyler arkadaşlar tek buralarda var arkadaşlar. Başka serimiz zaten kısa olacak demiştim. Biraz uzatalım arkadaşlar. Hem de seriyi tam yaşamış olalım, değil mi? Bence evet. De. Burada nasıl çıkacağım? Alt alta da blok koymayayım zaten. Aha da şöyle. Ruh hızım var. Arkadaşlar şurada bir sandık vardı. İçinde odunlar vardı. O odunları alıp yol yapabilirim vallahi ya. Şöyle bir. O şöyle bir alalım. Seriyi son vereceğim zaten. Bunları almama hiç gerek yok gibi geliyor bana.
Evet oldu, boşluğum varmış. Hoppala, az kala düşüyordum. Şöyle ruh kumlarını atalım. Ruh kumu hız verdiğinden videoyu daha hızlı çekerim. Daha mantıklı düşünüyorum. Hız ve ruh kumu. Hız video ve hızlı video. Daha mantıklı. Arkadaşlar ben bu videoya ait beğenimi beklemedim. Video bazı arkadaşlarımın sayesinde istediğim 2-3 beğeni demiş. 2-3 beğeni demiş arkadaşlar. 2 beğeniye ulaştık. Bu bölümde ise 2-3 beğeni, yani tam 3 beğeni bekliyorum arkadaşlar sizden. Görüntüleme sayısı gönlünüzden koptuğu kadar, beğeni de gönlünüzden koptuğu kadar verebilirsiniz. Bu kubu yanlışlıkla mı koymuş buraya, anlamadım. Ne var lan burada? Ne var lan burada? Ne var lan burada? Taklitçi. Yavuz Selim'in sözünü kullandım. Neyse. Şöyle bir... Ne yazıyor? O. Geri tepme, serbet. Baya bir şey var da. Arkadaşlar baya bir şey var burada. Anlaşıldığı kadarıyla ama köylü yok. Ben halihazırda köylü bekliyordum arkadaşlar ama köylü o yok. Çok kötü oldu. Köylü üzerindeki yeri tepmeyi kullanacaktım. Onu ne güzel boşluktan atacaktım ama olmadı. Kısmet değilmiş. Daha gidip başkalarını boşluktan atma şansım var. Evet var. Başka da burada eğlenceli bir şey yok. Bakın arkadaşlar yine orada taşlardan yağılan bir yer var. Şöyle bir bakalım. Bir şey yok. Anca ev. Evler, taşlar. Bakın şurada domuz var. Hatta gereken aslında bir demir bloğunu yaptım. Sadece demir bloğu vardı. Level mı gösteriyor? Arkadaşlar neyse, serimizin bugün sonuna geldik. İleride başka seriler göreceksiniz. Başka oyunlar, aklımda başka güzel oyunlar var. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olunca da bildirimleri açın ki ben size video gönderisi bunlar haberi olsun. Neyse. Başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağ olun. Hayırlı, sağlıkla kalın.